Hocam.
Hı. Ne?
Hocam.
Ne?
Hocam.
Ne?
Size bir sorum olacak.
Ne?
Bakım kremleri nereye bakar?
Dokuza bakar.
Hocam.
Hı.
Peki bakım kremleri dokuza bakarsa ona bakan nedir?
Ona bakar. Dokuza seksen.
Tamam. Hocam.
Hı.
Diğer bir soruma gelirsek. Soruyorum.
Ne?
Yüzümüzdeki kırışıklıkları ütülersek geçer mi?
Geçer kızım geçer. Sen sam, samsak da geçer.
O da güzel.
Olacaktı.
Ne?
Gözaltı kırışıklarla ilgili sorumu sorabilir miyim hocam? Gözaltı kırıkların giderilmesi için gözaltına mı almamız gerekiyor?
Can alındı.
Kebelekte ke kebeleği alarsın gözüne geçer.
O da güzel. ha. Vay. İçin traktör şart mı?
Ham. Hmm. Suya geçer.
Ne?
Suya geçer.
Suyla geçermiş. Vay be.
Hocam
Hı.
yakışıklı olmak için ışık yakmak mı gerekir?
Ee, sarımsağı koyarsan ışık yakar.
Ya.
Matkap işe yarıyor mu hocam?
Tehlikli şey yarıyor. Tehlikli şey yarıyor.
Hocam, yağlı saçlarda patates kızartılır mı?
Ne? Hayır. Bir olur. Sonra da içine olur.
Vay. Doğru. Bravo vallahi.
Hocam
Gördün mü?
Ne?
kaz ayağı olanlar kümeste mi yaşamalı?
Hayır. Köp timsahın yanında yaşamalı.
O da güzel.
Hocam çok akıllısınız. Maşallah.